Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine yapımı kolay, böyle çıtı pıtı çiçekleri olan güzel bir model hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Gördüğünüz gibi tek renkli bir yazmam var. Yazmamın markası Cenk, numarası da yağ yeşili olarak geçiyor. dört tane de rengim var. Hemen iplerimin renk numaralarını vereyim. Yazmamla aynı renkte olan ipim yabalı yüz doksan yedi numara. Yeşil rengim yabalı yüz kırk dört numara. Hardal sarısı altın başak kırk bir numara ve yabalı yüz kırk üç numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimin çimen kısmını ben birazcık hazırladım. Modelimin çimeni bu şekilde. Şimdi burada yazmamın kenarındayım. Bir tane örümcek yapıyorum. İki tığ battısı uzunluğunda hemen hemen. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki olarak çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın buradaki örümceğin tepe noktasına kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Modelimi çevirdim. Tığıma iki defa ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya batıyorum. Ve ikişer ikişer çıkıyorum. iki, iki, iki. Üçlü bir trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. iki, iki, iki. İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. iki, iki, iki. üç tane üçlü trabzan oluşturduk. Bir tane de başlangıçta zincirimiz var. Onu da sayarsak dört. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Buraya küçük bir yuva oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir. İki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya giriyorum. İkişer ikişer üç defa da çıktım. iki oldu trabzan ve üçüncü trabzan. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört ve dibine kapatıyorum.
Bakın. Ortada üç tane üçlü trabzan, başta ve sonda da birer tane zincirimiz var. Toplamda beş oluyor onları da sayarsak. Şimdi burada bakın. Buraya bir tane trabzan yapmıştık. Hemen bir sık iğne ile geçtim. iki, üç, dört, beş ve altı. yedinci aynı tığ battının içerisine kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç. Bir sonraki tığ battıya kapadım. İki tane yaprağımın arasında iki tığ battısı boş bırakıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Buraya tekrar bir tane örümcek yaptım. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Üzerine altı zincir. Modelimi çevirdim. Bakın, örümcekle trabzan arasına batarak kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar modelimin düz tarafını çevirdim. Bakın burada yaptığımızın aynısını yapacağız. Zaten yapımı da çok kolay, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. İkinciyi şu anda yapmayacağım. Hemen üzerinin çiçek kısmına geçiyorum. Evet hanımlar, diğer rengimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada iki tane yaprağımızın orta kısmında beş zincir çekerek bir tane küçük yuvamızı oluşturmuştuk. Buraya sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Birazcık kenara alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tekrar döndüm, dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim yine. Döndüm, dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dibine kapatıyorum. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bununla birlikte dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Tekrar döndüm, dibine kapadım. Üzerine bir zincir. Bakın toplamda beş tane pırpırımız oluştu. Bir tane zincirimi çektikten sonra ipimi burada kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeği de bu şekilde oluyor. Şimdi ben hemen diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamlayacağım. İplerimi temizleyip modelimin son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında tamamladım. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz, elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütülendiğinde daha güzel kalıp gibi duracaktır. Özellikle yazmaya tamamlandığında gerçekten çok güzel ve zarif bir model ortaya çıkıyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.